Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Tower of Hell oynuyoruz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman hazırsanız bir geçelim. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu bu arada. Hani bugün sizlere hem Tower of Hell oynayacağız hem de arkadaşlar bugün size Hobbo Mo başıma gelen kötü olayı anlatacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim Eymen Efe Gamer diye bir tane kanalım vardı. Fakat siz şu anda bu videoyu Eymen Efe Gamer 2 kanalından izliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunun her şeyini anlatacağım. Arkadaşlar maalesef kanalım kapatıldı arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Anladığım kadarıyla bir virüs bulaştı hani kanalıma. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Gmail'ım da gitti bu arada. Her şeyim gitti arkadaşlar. Hani tek kalan şey şu an düşünüyorum. Yani arkadaşlar öyle anlatayım. Hani Eymen Efe Gamer kanalım, yani şu an YouTube kanalıma girmeye çalışırsanız giremezsiniz arkadaşlar. Çünkü hani şey diyor, bu kanal şey YouTube kanalına işte yani YouTube kurallarını ihlal ettiği için kaldırıldı diyor. Arkadaşlar ben bir şey ihlal etmedim. Muhtemelen ya hacklenme durumu söz konusu ya da arkadaşlar şey oldu arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere Robio diye bir tane böyle virüs oyunu çekmiştim arkadaşlar. Muhtemelen ya da o virüs oyunundan da gitmiş olma ihtimali var. Onu genellikle çoğu şey oyun hani çoğu şeyler web siteleri onu anladığım kadarıyla sakıncalı olarak buluyor. Sonuçta bir oyun ama yani YouTube'da bunu sakıncalı olarak anlamış, hatta onun için bir de kanalımızı kapatmış olabilir. Ama bu benim orijinal yani görmüş olduğunuz gibi. Yani Roblox Allah'tan gitmedi. Hani Roblox'ta bir sıkıntımız yok. Hani Roblox hesabım gitseydi üzülürdüm. Çünkü yani dediğim gibi ben Roblox'u bayağı oynayan birisiyim. Roblox hesabımın gitmesi çok kötü olur benim için. Umarım o gitmez bari. Hani Allah'tan Roblox hesabıma bir şey olmadı. Ama dediğim gibi YouTube kanalım, Gmail'ım, Google hesabıma kadar falan arkadaşlar gitti. Yani neden bilmiyorum gerçekten. İnanın ben de bilmiyorum. O yüzden kendime bir kurtarma hesabı açtım. Yani Gmail ama Eymen Efe Gamer 2 diye bir kanal açtım. Zaten şu an siz o videoyu bu videoyu oradan izliyorsunuz. Kendi kanalım hani kapatıldı. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Hani bu arada bu kanalda daha fazla Roblox devam edecek mi diye soruyorsanız arkadaşlar devam etmeyebilir. Genellikle Minecraft videoları çekebilirim. Ara sıra Roblox çekebilirim belki. Hani anlayacağınız o şekilde arkadaşlar. Ara sıra Roblox çekebilirim ama çoğunlukla Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Çünkü diğer kanalımda çok az Minecraft videosu vardı. Çoğunlukla Roblox oynuyorduk. Bu sefer ise Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum. Azıcık Roblox belki gelir arkadaşlar. Hani onu da buradan söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar hani Minecraft modlu survival falan oynayacağız.
Eski kanalım maalesef ki dediğim gibi banlandı. Yani neden oldu? YouTube sana çok teşekkür ediyorum bu videoda. <laughs> Gerçekten benim bana için inanılmaz teşekkür ederim. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar YouTube sağ olsun bizi çok sevdiği için bize güzel bir böyle ban atmış. Neyse. <laughs> Arkadaşlar her neyse arkadaşlar, yani görmüş olduğunuz gibi, yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Hani yapacak bir şey yok. O yüzden hani bu kanalı da en hızlı şekilde 22 abone falan yapalım. Instagram gitti mi onu bilmiyorum bu arada, onu kontrol etmedim. Roblox grubum muhtemelen gitmemiştir. Çünkü eğer ki yani Roblox hesabım varsa mantıken Roblox grubum da vardır. Açıklama kısmında Roblox grubuma ulaşabilirsiniz bu arada. Ama hani dediğim gibi işte bu şeyler sıkıntısı yaptı. Hani kanalım kapandı. Gmail, hatta kanalı bıraktı arkadaşlar, komple Gmail'im kapandı. Zaten çoğu şey Gmail'la çalışıyor. O kapanınca çoğu gitti arkadaşlar. Hani bütün videolarımız kanaldaki 109 muydu kaçtı artık ne kadar video varsa hepsi gitti arkadaşlar. 100 küsür video vardı. Hepsi gitti. Çılgın Profesör devam eder mi diye soracak olursanız devam edemeyebilir arkadaşlar. Öyle Brookhaven serisi vardı arkadaşlar bildiğiniz üzere eski kanalımda. Fakat eğer ki eski kanalımı açmayı başarırsak, hani yani bir şekilde eski kanalım açılırsa, banım kalkarsa arkadaşlar, o zaman beraber hani artık eski düzende kalacağız yani. Fakat şu anda hani en azından bu süreç geçene kadar bu kanaldan video şey yapmak zorundayım. Hani bir herhangi bir şey olursa, duyuru olursa zaten bu kanaldan bildiririm. Hani dediğim gibi diğer kanal şu anda açılmıyor. O yüzden hani şimdilik en azından yani en azından şu ban kalkana kadar şu şeyden idare etmemiz lazım bu kanalda. Ondan sonra hep Çılgın Profesör'ün ve diğer Brookhaven roleplay serilerimizin devamı gelir arkadaşlar. Fakat hani artık Çılgın Profesör'ün devamını getirebilir miyiz? İnanın ben de bilmiyorum. Şöyle yeni seriler başlatabiliriz belki Brookhaven'da. Ama dediğim gibi en fazla Minecraft videosu geleceği için hani çok da bir şey demiyorum yani. Dediğim gibi. Maalesef bu ilk videom hani bu kanaldaki en azından. Yani bu Eymen Efe Gamer 2 kanalına mutlaka ama mutlaka abone olun arkadaşlar. İki kanalıma da abone olun ki ikinci kanalım, yani birinci kanalıma zaten şu an abone olamıyorsunuz ama en azından ikinci kanalıma abone olun arkadaşlar. Çünkü hani dediğim gibi yani Hesabım çalındığı için. Neyse biz Tower of Hell oynayalım bari ilk bölümümüzde. Evet, bu arada süre bitiyor. Eyvah abi bitiyor. Hayır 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 hayır. Ah, bitti, harika. <laughs> Bu arada açıklama kısmında Instagram hesabım da mevcut. Ama o banlandı mı onu bilmiyorum gerçekten. O siz kontrol ederseniz zaten ben videodan sonra kontrol ederim. Ama siz geri bir bakın yani. Hani evet, beni takip etmeyi de unutmayın oradan. Evet. Şimdi ne oldu? O evet, yukarıdan şey geliyor. Burayı biliyorum ya. Hadi abi. Yukarıda blok mu var ya? Biz nasıl? Aa, aynen bakın blok iniyor aynen. Böyle olmasını bekliyordum zaten. Aynen böyle oluyordu bu yer. Gel abi. Abi son anda. Hayır gitme. Gitme abi, gitme gitme. Hayır gitme. Gitme. Yalvarırım gitme. Hayır gitti. <laughs> Ya geri dönsene. <laughs> Çabuk geri dön. Geri dönmedi. Her neyse, evet orada kaldı. Evet, harika. <laughs> Bekleyeceğiz bakalım. Yani en azından Roblox hesabım gitmedi. Ama Roblox hesabım gitseydi muhtemelen hiç Roblox çekmezdim. Full Minecraft çekerdim. <laughs> Yani çünkü hani yani dediğim gibi arkadaşlar diğer kanalımda az Minecraft videosu vardı. Minecraft videoları da çok seviye yani böyle severek izleniyordu. Ama Roblox videolarından çok az vardı. Hani <laughs> öyle bir durum oldu yani şu anlık. Maalesef yani video atamayacağım. En az yani video atarım ama bu kanaldan atacağım. Diğer kanalım şu anda arkadaşlar banlı, yani banı kalkana kadar en azından böyle idare edelim. Neyse evet arkadaşlar, bu videomuzun o zaman alırsanız arkadaşlar burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Başka videolara görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.